Ne güzel kaçıyordum ceset oradan. Senin yüzünden öldüm.
Önünü mü tıkadın?
Abi senin yüzünden öldüm.
Ben ne yaptım oğlum?
Berke'nin ölüşe bak. Aa!
Evet, devam edelim oyunumuza. Ceset yokmuş gibi devam edelim oyunumuza.
Aa!
Ben ne yaptım?
<laughs> Devam ediyoruz. Ne devam ediyoruz?
Diskon'la oynadık, çok tehlikeli oldu. Flash'e oran.
Aa, ulan buraya atlayacaktım, atlayamadım ya.
Belki, belki, belki. Doğru söyle.
Ceset saçmalık da ama bu.
Kaç kere oynadın o çarı?
Lan hayatım boyunca ben bu çarı oynamadım.
Ay!
<laughs> Niye böyle oluyor ya? Allah Allah.
Az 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 az.
Ki. Jelibon gibi duvara yapıştın. Heh.
Jelibon gibi değil o. Fukara sümüğü gibi.
Neyse bir sonraki flash ve exhaust'unda kazanırız yine.
Uhu. Aç lan tüneli. Bu Niko değil mi?
Allah kahretmeye.
<laughs>
Niko'ymuş. Ben test ettim.
Kaptan ya. Bu nasıl tur?
Berke şu oyunu taşımamıza izin ver artık.
<sighs>
Sırtım çıktı, sırtım, sırtım.
Ceset sen hala nasıl konuşabiliyorsun ya?
Hasta hasta Turgut getirdik.
Ya nasıl konuşabiliyorsun ya? Oyunda yaptığın tek şey E atmak ya. At bakayım şuraya.
Sırtım çıktı, sırtım.
Berke güvercin gönder. Aman Turgut güvercin gönder.
Barış Güvercin'i gönderirim bak gidiyor.
<laughs>
Güzel.
Öldü.
Sen E mi fullledin?
Hayır. Ama ikinci evet.
Salih sevicisi varmış.
Ne varmış?
Salih sevicisi.
Evet var.
Salih Seymen ölsün.
<gasps>
Kapı çaldı.
Oh. Oh.
Kapı çaldı, tahmin edin kim geliyor?
Abi ben niye bu kadar kötü oynamaya başladım ya?
<laughs> Kapı çaldı kim geldi?
Ha şunu bileydin ya.
Hayatımda bu kadar kötü İrelia oynamadım yemin ediyorum ya.
Alo. Murph. Ha Preseason'da bir daha oyun oynamayacağım dedim.
Anne.
Onu bugün de dedim.
Ya bu ne? Bu ne? Bu ne abi?
<laughs>
Bu ne bu ne? Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne?
Çok kötü.
Ne yapacağım ben buna? Bu ne abi?
Hiçbir şey.
Şş, alo.
Adamı kesiyorum.
Vur abi sen.
Onu da kes.
Bunu da kes.
Aa, bilgisayar takıldı. Vallahi bilgisayar takıldı.
Al al al. Belki vur belki.
Abi bilgisayar takıldı. <laughs> Ya. Bilgisayar takıldı ya.
Abi adam 28 bin liralık
Abi 2080 Ti'nin takıldığı yere bak ya.
28 bin liralık bilgisayarı var adamın. Bilgisayarı takılıyor League of Legends'ta ya.
Takılıyor.
Ah.
Adam haklı.
GTX 660 kullanıyorum.
Gölgeleri kapat.
Böyle bir sorun yaşamadım.
Sana koşuyor galiba da boş.
Benim canım ne kadar az olursa o kadar iyi. Haberin olsun. Abi. Ya bu Osman'ın burada içine mi doğuyor yoksa bilmiyorum nasıl benim orada olduğum içine doğuyor bu kadar Osman'ın. O çalının içinde olduğum nasıl doğuyor? Gözükmüyorum bir de.
Müneccim.
Yani en azından savaşırken heal'layamaz Q çarptığında.
Yani, yani Ignite var onun için. Bilmiyorum.
Aslas.
Gold vermeye değer mi?
Bilmiyorum ki.
Gelirsen keseceğiz. Gel, gel artık gel, Allah belası ağzına geldim ya. Abi niye kıpırdamıyor bu Hecarim?
Ya golemleri bıraksın adam.
Adam golemleri mi bıraktı? Sana mı yardım etsin kardeşim?
Abiciğim 2 dakika dur, golemleri kessin gelecek ya.
Abi adam 2 dakikadır goleme vuruyor. Ben burada turret'a vurmaya başladım da goleme başladı ya. Allah Allah, bak sesim kısılıyor ya.
Adamın yanına gitti. Ne yapıyor şu an?
Mecburiyetten.
Yürüyorum ben şuraya.
Sağ çok zor konuştu.
Belki oynayalım şuraya. Ultim var.
Ben öldüm. <laughs> Bu ne abi, bu ne ya? Bu ne oğlum?
Enemy bot lane by the way.
Adam bana Q ulti atıp beni kesebilecekse daha dakika 15'te niye oynuyoruz ki biz bu oyunu?
Udyr ölmez de orada.
Oğlum neyi ölüyorum lan? Şunu görüyor musun? Adam tutturamadı.